Hayırlı uğurlu olsun.
Evet başkanım, buyurun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Evet. Teşekkür ederim.
İnşallah.
Teşekkür ederim.
Bunların hepsinin boyu bizden daha uzundur, psikolojimizi bozuyor.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Bir de o
He?
Teşekkür ederim.
iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonu e, öncelikle hayırlı uğurlu olsun. Bugün itibariyle başlıyoruz. E, ben antrenör olarak başkanımıza, belediye başkanımıza, yöneticilerimize, e, bize bu kadroyu, bu imkanı verdikleri için çok teşekkür ediyorum. E, hedeflerimiz büyük. E, geçen sene de bu kulübün bir parçasıydım. Bu sene inşallah e, hedefimiz olan yerde olacağız. Bu doğrultuda transfer çalışmalarımızı yaptık. Allah utandırmasın, kimseye sakatlık vermesin. Tek hedefimiz e, Haliliye için, Haliliye'nin en iyi yere gelmesi için çalışmak olacak. E, çok teşekkür ediyorum ben herkese.
Ee, hocamızla anlaştık. Hocamızın istekleri doğrultusunda bütün takımı e, bugün itibariyle yavaş yavaş anlaşmalar sağlanıyor. Ligdeki bütün takımlara başarılar diliyoruz. Biz Haliliye Belediyespor olarak hedeflerimizi çok yüksek tuttuk. İnşallah biz Efeler Ligi'ni bu sene hedefliyoruz. Şehrimize marka olarak Haliliye'yi düşünüyoruz. Haliliye Voleybol takımı e, Urfa'nın bir markası olarak düşünüyoruz. Bir marka yapacağız. Hedefi olan bir takımdır. Hedefleri olan bir takımdır. Ve inşallah çok başarılı da olacaktır.